81 il, 81 lezzet, Giresun. İki farklı Görele pidesi sipariş ettik. Biri kapalı kıymalı, diğeri ise peynirli Görele pidesi. Pidenin orijinalini piştikten sonra kıymanın üzerine açıyorlar. Bir kaşık tereyağı, bir de yumurta sarısı koyuyorlar. Siz üstündeki kesilen parçaları tereyağına banıp yiyorsunuz. Aynı düzen peynirlide de geçerli. Peynirlilerine imansız peynir diyorlar. 3 çeşit peynir varmış içinde, Görele karışımıymış. Bayağı da bir sıcak geldi. Kenarını keseceğim diye elim yandı. Büyük fotoğraftan bakacaksak iki pide de ortalamanın üzerinde pidelerdi. Ama hangisini daha çok sevdin İsmet derseniz kıymalısını daha çok beğendim derim. Hamurun lezzeti, çıtırlığı çok güzeldi. Peynirlisi kötü değildi ama kıymalısının yanında birazcık geride kaldı. Tek olumsuz sözüm ise bir tık tuzsuz geldi bana. Onun dışında her şey çok güzeldi. Bir de kuşbaşılı pideleri vardı. Yan masaya geldi. Hafiften bir gözüm kaldı. Bir dahaki gidişimde kıymalıyla birlikte kuşbaşılı pide yiyeceğim. O zaman da yorumlarımı paylaşırım. Deneyenlerin yorumunu bekliyorum. Hadi afiyet olsun.